Neredeyiz şu an? Köprülü Kanyon'un girişinden devam ediyorum yukarı doğru. Şurada acaba haritam görünüyor mu bilmiyorum. Köprülü Kanyon'a gelir gibi geldik. Oradan devam ettik. Beş Konaklar'dan düz devam ettik. Bir noktada Tazı Kanyonu tabelası var. Tazı Kanyonu 15 kilometre diye gösteriyor şimdi. Benim navigasyonuma göre 13 kilometre görünüyor. Bakalım hangisi doğru. Tazı Kanyonu'nun gözlem noktasına gelişte son 1 kilometre falan toprak yol. Ben arabayı böyle bıraktım. Şimdi gözlem noktasına doğru ilerleyeceğiz. Tabela var mı konusuna yine değineyim. Geldiğiniz noktada şöyle bir taşın üzerinde Tazı Kanyonu diye yazıyor. Biraz yürüyüş rotası okuyabiliyorsanız kolayca buradan yolu bulabilirsiniz. Sanıyorum ki yazın yoğun aylarda burada gözleme, çay falan da yapıyorlarmış. Burada masalar, sandalyeler de var. Değinmek istediğim bir konu var. Ondan bahsedeyim. İnternette Tazı Kanyonu'nun gözlem noktasını bulmanın çok zor olduğuna dair bir takım bilgiler var. İşte rehbersiz bulamazsınız, bilen biriyle gidin gibi. Sanırım eskiden öyleymiş. Ama şimdi yolun çok büyük bir kısmı zaten asfaltlanmış, tabelalanmış. Son 1 kilometrelik bölümü sadece toprak yol ve orada da zaten tabelalama var. Dolayısıyla öyle bulması çok zor, aman kaybolursunuz gibi bir durum yok. Duyduğunuz her şeye inanmayın. <laughs> Aracı bıraktıktan sonra yaklaşık bir 300 metrelik kolay bir yürüyüşten sonra işte bu manzaraya ulaşıyorsunuz. Evet, gerçekten çok güzelmiş. Tazı Kanyonu'nun izleme noktasına geldiğinizde birkaç tane meşhur taşı var. Bir tanesi şu tam karşıdaki.
Bir tanesi şu solda fotoğraf çekilenler var. Bir de şu karşıki ağacın oradan yine bir kaya var. Orası popüler fotoğraf çekim noktaları. Tazı Kanyonu beklediğimden çok kalabalıktı. İstediğim kadar rahat rahat çekim yapamadım. Şimdi Köprülü Kanyon'a doğru rotamı çeviriyorum. Bir sonraki yer Köprülü Kanyon olacak. Görüşürüz. Köprü Çayı'nın üstündeki Oluk Köprüsü'ndeyiz şimdi. Tam karşımızdaki köprü. Şimdi bu köprü çayının rengi muhteşem güzellikte. Manzara şu an acayip güzel. Oluk Köprüsü antik dönemden kalma köprü çayın üzerine yapılmış bir taş köprü. Yüksekliği 22 metre. Genişliği ise sadece 2.7 metre. İsterseniz burada rafting yapabiliyorsunuz köprü çayda. Ya da şu aşağıda görünen botlarla suyun kaynağını rafting kadar harsh olmayan, <laughs> sert olmayan, daha sakin bir gezinti yapabiliyorsunuz botlarla. Rafting'den korkanlar için iyi bir seçenek. Burada aracı park ettiğiniz yerde zaten hemen yanınıza birileri geliyor, bot turu yapmak ister misiniz diye. Köprünün şu tarafı da çok güzel. Suyun rengi de çok güzel. Normalde daha berrak, pırıl pırıl oluyormuş. Şu an yağmur sezonu ve dün biraz yağmur yağdığı için su biraz bulanık. Bu turkuaz rengi şu anda çok güzel görünüyor ama normalde bir kat daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Suların bu köprü çayı nasıl beslediğini görelim. Şimdi şu taşların arasından görülebiliyor mu bilmiyorum. Su kaynıyor, görüyor musunuz? Ve buradan çaya ekleniyor. Vallahi nefis. Az bilinen antik kentlerin Fatih'i çok okuyan, çok gezen bu Selge tabelasını görünce bir heyecanlandı. Ama dediler ki Silyon'dan daha beter buranın durumu. O yüzden Selge Antik Kenti'ni pas geçiyoruz. Her yerde bir kalıntı, her yer bir cennet. Bak şimdi bu köprünün karşısına gel. Burada bir mesire yeri var.
Şuranın güzelliğine bak. Antalya'nın sıcağında yazın gel buraya. Serinle mis. Su kaynıyor ya, kaynıyor yani. Çok güzel. Evet, Köprülü Kanyon'dan şimdi Aspendos Antik Kenti'ne geldim. Burayı muhtemelen duymuşsunuzdur. Ama önce Köprülü Kanyon'la ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Ben bugün yapmadım ama Köprülü Kanyon'daki en popüler aktivitelerden bir tanesi tabii ki rafting. Havaların <laughs> biraz daha sıcak olması iyi olabilir. Çünkü yol boyunca rafting yapan kimse görmedim. Sadece Roma Köprüsü'nün, antik köprünün orada şu an bot kiralayan insanlar var. Oradan bota binip kanyonda bir gözinti yapabiliyorsunuz. Tamamen pazarlığa tabi. Bir kişi için 150 lira istedi abi benden. Tek kişiydim zaten. Sonra hadi 100 lira olsun dedi. Sezonda kaça veriyorsun dedim. 500'e kadar çıkabiliyoruz dedi. Yani kişi başı 100 alsa, 5 kişiyi bota alsa 500 lira gibi olabilir. Yani siz öyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız çok sağlam pazarlık edin. Konuyu oraya bağlayacağım. Bir diğer aktivite ATV. Çok ATV kiralayan yer var. Tazı Kanyonu'nda Tazı Kanyonu'na gelmeden bir kilometrelik yaklaşık bir toprak yol var demiştim. O arayı ATV'lerle gidiyorlar. Orada bir ATV kiralama aktivitesi var ama onun dışında kanyonun çevresinde de çok ATV kiralayan yer var. ATV rotaları var sanıyorum. Bir diğer aktivite de zipline. Çok zipline tabelası gördüm. Tazı Kanyonu'na da bir tane yapılacakmış. Şeyin üzerinde, Köprülü Kanyon'un üzerinde zipline yapan birkaç tane yer var. İlginizi çekiyorsa onları da aktivite olarak buraya geldiğinizde yapabilirsiniz. Genelde zaten üçlü paket satıyorlar. Rafting, ATV ve zipline <laughs> şeklinde. Yol boyunca bir sürü tesis var. Yani bu köprü çay boyunca çayın hem bu tarafında hem diğer tarafında bir sürü tesis var. Köprülü Kanyon'dan sonra zaten Köprülü Kanyon'a çok yakın burası. Aspendos'a geldim. Aspendos'un en önemli özelliği arkamda görünen bina olan antik tiyatrosu. Bugüne kadar çok az restorasyonla korunabilmiş nadir antik tiyatrolardan bir tanesi. Burada Antalya'da Opera ve Bale Festivali falan hala düzenleniyor. Yani burada gelip gerçek gösterileri izleyebiliyorsunuz.
Onun dışında Aspendos'un şarabı meşhurmuş antik dönemde ama şimdi hiç buralarda şarap yapan kimse olduğunu duymadım, bilmiyorum. Ejder meyvesi üreten tesisler <laughs> bile var ama o antik dönemin meşhur Aspendos şarabı günümüzde maalesef yok. Keşke olsaydı. Evet, şimdi antik kente giriyoruz. Müze kartı geçerli. Ben zaten müze kartla seyahat ediyorum. O yüzden müze kartımı okutup içeri gireceğim. Gelin bakalım neler varmış. Ve dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrosuna şu an giriş yapıyoruz. Genellikle antik tiyatrolara girdiğimizde, yani Anadolu'da çok fazla antik tiyatroda rastlarsınız. Şu solda şu an gösterdiğim kısım yıkılmış durumdadır. Biz oraları boş görürüz. Ama burası çok net bir şekilde sapasağlam duruyor. Güzelim işlemeleriyle birlikte. Burası meşhur Roma İmparatoru Marcus <laughs> söyleyemedim. Marcus Aurelius. Sanırım yanlış telaffuz ediyorum. Şu yazarım aşağı doğrusunu. Marcus Aurelius. Öyle bir şey. <laughs> Zamanında yapılmış. Ve başta da söylemiştim. Burada hala Antalya Opera Balesi'nin bale festivali düzenleniyor. Burada gösteriler yapılıyor. Akustiği hissedebiliyor musunuz bilmiyorum ama a dediğimde <laughs> bayağı oldukça iyi bir şekilde sesi, akustiğini hissedebiliyoruz. Beni uzun zamandır takip edenler biliyor. Ben böyle bir antik kente, bir antik şehre gittiğimde oranın eski zamanlarını hayal etmeyi çok seviyorum. Şu anda da merdivenlere oturup birazcık eskiden burada, yüzlerce yıl önce burada bir oyun izliyormuşum gibi minik bir hayal kuracağım. Efendim Aspendos'a bir oyun izlemeye gelmişiz. Sıramızı, numaramızı bulmak üzere böyle pıtı pıtı yürüyormuşuz. Sonra dönüyormuşuz. Şu antik tiyatroya bir yukarıdan bakıyormuşuz. Bu basamakların hepsi insanla doluymuş. Alkış, kıyamet düşünsenize. Çok heyecanlı olmaz mıydı?
Bu arada biliyor muydunuz? Antik tiyatroların pek çoğunun çatısı da kapalı oluyormuş ya da bir <laughs> konuşamadım. Ya da bir kapanma mekanizması oluyormuş. Düşünsenize burası Antalya, çok sıcak bir yer. Üstünü kapatmadan kullanmak çok zor gerçekten. Nefis. Antik tiyatrodan çıktık. Yukarı şehre, kilisenin, çarşının, stadyumun olduğu bölüme doğru devam ediyoruz şimdi patikadan. Antik kentin içinde tabelalamalar yapılmış. Ben Agora'ya kadar çıkıp bir bakmak istiyorum. Efendim, antik kentlerin fatihi çok okuyan, çok gezen size her zaman ne der? Antik kent gezecekseniz yanınıza mutlaka su alın der. Ve kendisi de bu sözü tutar. İyi ki yanıma su almışım. <laughs> Bu antik kentleri dolaşmanın zor olmasının sebebi ne? Antik dönemde insanlar şehirleri tepelere kuruyorlarmış ya da yamaçlara. Düzlüğe kurulmuş şehirler ancak liman şehirleri oluyormuş. Aspendos bir liman şehri olmadığından mütevellit onu da bir tepeye kurmuşlar. O yüzden yine çıkarken böyle nefes nefese kalıyoruz. Tıpkı şimdi olduğu gibi antik dönemde de şehrin kalbinin attığı yer pazar yeri oluyormuş. Antik dönemde pazar yerlerine agora diyorlar. Şu an gördüğümüz boşluk Aspendos'un agorası. Şimdi o agoraya bakan, hala <laughs> ayakta duran, ay çok etkileniyorum böyle şeyler görünce. Roma dönemi belki daha bile öncesi ve hala ayakta duran şu koca duvara bakın. Ne demiştik? Agora'nın etrafında şehrin önemli binaları oluyor demiştik. Tam karşıda yine oldukça sağlam kalmış olan bina şehrin bazilikası, yani en büyük ibadet yeri. Mesela bu bir kilise, en büyük kilisesi bu şehrin diye düşünebilirsiniz. Ah, çok güzel <laughs> değil mi? Bu kadar sağlam kalmış olmasını beklemiyordum açıkçası. Üzerimize yıkılmaz değil mi? <laughs> Antik dönem insanı dersin, beğenmezsin ama adam ana yolun altından kanalizasyon sistemini yapmış bak. Gördün mü? Böyle yol boyunca devam ediyor.
Zaten bu antik kentlerde, şehirlerde kanalizasyon ve su öncelikli çözülen konular olmuş benim gördüğüm kadarıyla. Antik kent gezdikçe onu çok daha iyi fark ediyorum, anlıyorum. Tepenin dikliği ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama bütün gün gezmişim. Tam antik kentten çıkacağım. Burada bir abi dedi ki tiyatro tepesine çıktın mı? Dedim çıkmadım. Ama dedi tiyatroyu tepeden görüyor. Çıkmazsan çok pişman olursun. Peki ben ne yaptım? <laughs> Şu an o tepeyi tırmanıyorum. Bu arada az önce suyla ilgili bir uyarıda bulunmuştum antik kentlere gelirken yanınıza su getirin diye. Aynı zamanda ayakkabınız da önemli. Mesela şu an görüyorsunuzdur. Yerler tamamen taş. Yani burayı kösele bir ayakkabıyla ya da terlikle çıkmanız çok zor. Ayağınıza zarar verir. Spor ayakkabı. Aha da benim emektar. Nerede? Şurada. <laughs> Emektar spor ayakkabılarım. 6 senedir hiç ayağımdan çıkmayan. Kendileri beni buralara rahat rahat tırmandırıyor. Peki akıllardaki kritik soru şu. Buraya kadar geldiğimize değdi mi? Sizce değmiş mi? Ya <laughs> saçmalamayın, tabii ki değmiş. Tam 360 derece tiyatro görüyorsunuz buradan. Efsane değmiş. Efsane. Evet, neymiş? Aspendos Antik Kenti'ne gelirsek mutlaka tiyatro tepesine çıkıp tiyatroyu böyle tepeden geniş açıyla görüyormuşuz. Antalya'daki 3. günümüz. İlk gün Antalya şehir merkezini gezmiştik. Dün Uçansu Şelalesi ve Silyon Antik Kenti'ni gezmiştik. Bugün de Tazı Kanyonu, Köprülü Kanyon ve Aspendos Antik Kenti'ni gezdik. Bir günümüz daha var Antalya'da. O da yani sürpriz olsun. Eğer buraya kadar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın görüşürüz.